Arkadaşlar, eee, bugün isteğiniz üzere sizlerle birlikte, e, motorumu inceleyeceğiz. İlk başta şöyle bir etrafını dolaşayım. Yani direkt bir dıştan görünüşüne şöyle detaylı olarak bakın. E, motorum iki bin on iki model. E, ve bu renk de yani pek R altılarda gördüğüm bir renk değildi açıkçası. Normalde ben siyah istiyordum. Siyah bir motor almak istiyordum ama bu renk göre daha da hoşuma gitti. Çünkü, e, mavisi biraz diğerlerine göre daha açık bir renk. Açık olduğu için de daha sportif gösteriyor. Hem beyazı da gayet uyumlu ve güzel. Ondan da gold. Zaten bu, e, blue white gold gibi bir şey diye geçiyor. Pek yok. Açıkçası Türkiye'de ben bir bunu gördüm. Bunun haricinde görmedim. Yani mavisi var ama bu tasarımda bu aynı şekilde yok. Ee, onun haricinde motorumda neler var? Ekstralarından bahsedeyim. Üstünde egzoz var. Ee, kendi orijinal egzoz değil bu. Ee, yani el yapımı bir egzoz. Yurt dışından gelme bir egzoz. Türkiye'den değil zaten. Markası da, e, F R K. F R K marka egzoz var. El yapımı sesi bence gayet güzel. Onun haricinde Rizoma'nın koruma takozu var. Ee, zaten jantlar falan bunun boyalı değil. Orijinal rengi sarı. Başka neler var? Rizoma Elcik var. Yine Elcik manet. Aynalar aynı. Ha, şunu değiştirdim işte. E, motorda normal orijinal ön camı vardı. Onu değiştirdim. Onun yerine siyah uzun taktım. Gerçi boyları çok fazla fark etmiyor ama çok minik bir pay farkı var. Ama yine de o minik pay farkı bile, e, giderken pustuğunuz zaman ön kısma bayağı bir etki ediyor yani. Gidişinizi olumlu yönde etkiliyor. Onun haricinde hani ekstra babında başka motorda ne var? Ha, yan sinyaller. Yan sinyaller, gömme sinyal. Ee, ben taktırdım. Böyle üstünde orijinal sinyal var. Çok çirkin duruyordu. İnternetten de baktım bir R altının üstünde. Benimkinin aynısı yurt dışında bir adam bu tarz bir şey takmıştı. Bayağı da güzel duruyordu. Hoşuma gitmişti. Ee, ben de Türkiye'den buldum. Fiyatı da uygun yani. Şunun fiyatı otuz otuz beş lira bir şey. Hatta ilk başta elli beş liraydı da biraz araştırınca otuz beşe buldum yani. Ee, onun haricinde katlanır plakalık var zaten. Plakalıkta yan sinyalleri var. Başka bakıyorum ekstra olan.
Onun haricinde böyle şey işte şey var. Ee, sticker var burada. Çizilmesini önlemek için kemerin. Ha, Strong Grip taktım. Ben de kesinlikle, e, ha, ha, yani ne kadar motor alırsam alayım üstünde olmasını istediğim bir şey bu. Kesinlikle rahatlık. Çünkü ani gaz açtığınızda, gaz kapattığınızda kayma sorununuzu tamamen çözüyor. Tabii iki kişi bindiğinizde ikinci oturan kişi buraya oturur, size yüklenirse bir şey yapamıyor. Ama normal tek sürüşlerde gayet güzel. Zaten bu motorda iki kişi kolay kolay binmezsiniz. Binecekseniz de şu motorun arkasına altmış kilo geçen birini almayın. Yoksa yemin ediyorum perişan. Onun harici bu R altı yüz yirmi beş H P, yüz yirmi üç mü yüz yirmi beş mi? O civarda bir H P altı yüz C C. Standartında zaten bu şekilde. Onun haricinde başka buradan ha kaldırma pinleri var mesela. Şunlar falan orijinal değil. Şunlar üstünde yok, bunun normal kendi şeyleri vardı. Bunlar ekstra. Şu kaldırma pini falan var. Çelik fren hortumu var. Onun haricinde işte gördüğünüz gibi ee, şimdi çalıştıralım isterseniz, gidiş hakkında, sesi hakkında, çalışması hakkında bilgi vereyim ben biraz. Bu arada bak mesela bende şu an motor lambası yanıyor. Bu motor lambasının sebebi, bak burada da yazar, kod on sekiz veriyor. Kod on sekiz, e, egzap kodudur. Benim mesela egzap kabloları üstünde. Bak şurada, şu altta şu an buradan direkt göremezsiniz de. Üstünde, e, normal egzap motoru da üstünde durduğu için egzap boşta çalışıyor. Normal orijinal egzozunda egzoza giriyor. İki tane şöyle tel var. Egzoza giriyor. Girdiği için, e, şu an bunda da tabii öyle bir giriş olmadığı için, boşta çalıştığı için yanıyor yani. Bir bağlantı hatası tarzı bir şey veriyor. E, egzap'ın ne gibi bir, e, faydası var? Egzap, e, düşük devirde daha çok verim alması sağlar. Ama egzap olmayınca yüksek devirde verim alırsınız. Zaten bu da altı yüzlük makine olduğu için bunda yani sekiz binden sonra hayat başlar bu makinelerde, binlik değil. Bir de makine yüksek devir çeviriyor. Yani yüksek devirli gider. Ee, onlar da egzapın şey olması rölantide bozukluğa sebep açar. Yani böyle fır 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 böyle çalışacağına arada böyle fırlar. O da genelde motor soğukken yapar. Isınınca tabii o da gider de. Direkt genel olarak öyle bir şey var. Ee, benzin tüketimini biraz arttırır diye biliyorum, yanlış bilmiyorsam. O egzap sorununun. Onun haricinde evet, e, amortisör var. Şöyle direksiyon amortisör var. Buradan bunun ayarını ben genelde sertte kullanıyorum. Ne olur ne olmaz. Çünkü makine çok sallıyor yani. Çok başıma geldi. Ve sertte kullanmanızı öneririm. Tabii virajlarda, uzun yollarda falan biraz daha kolay açabilirsiniz. Biraz daha rahat girip yatma açısından falan.
Onun haricinde işte, e, motor nasıl derseniz, e, Yamaha'lar hakkında şunu söyleyebilirim. Şimdi diğer motorlarla kıyasladığım zaman Suzuki'dir, e, diğerdir işte Kawasaki'dir, şudur budur. E, Yamaha bir kere çok seri bir makine. Ya zaten bu R altı normalde, e, şehir için, e, sokak motoru de-, değildir yani. Çok fazla kişi de bunu tercih etmez ama tercih edenlerin çoğu da hem tipinden, gidişinden, yani performans isteyen adam tercih eder motor altı yüzlükte. Şimdi hal böyle olunca hem iyi performans veriyor, şunu kapatalım ki bitmesin. Hem iyi performans veriyor. Ee, ama tabii iyi performansında bedelleri oluyor. Makineyi üzdüğünüz zaman hemen geri dönüşü çok hızlı bir şekilde alıyorsunuz. Ee, çünkü bunlar çok narin makinelerdir yani. Pek zorlamaya gelmez bu R altı. Yani sonuçta şöyle mantıken düşündüğünüz zaman bu altı yüzlük bir makine iki yüz iki yüz yetmiş beş basıyor ama ben, e, internette videoda görmüştüm. Mesela iki yüz doksan dokuz gidiyor adam R altı ile. Tabii ne kadar gerçek ne kadar sahte tartışılır. Ama gerekli donanımı, çipi, şunu bunu sağladığınızda ben de gideceğini düşünüyorum. Hadi iki yüz doksan dokuz olmasa bile iki yüz doksan beş, iki yüz doksan görür. Ha, binlik motor ne yapıyor? Binlik motor beşinci vitesin sonunda iki yüz doksan dokuz görüyor. altıya rahatlaması için atıyorsun. Yani şimdi şöyle mantıken düşündüğünüzde bir altı yüzlük motorla iki yüz doksan beş, iki yüz doksan dokuz gördüğünüzdeki o içerideki o motorun durumunu düşünün. Bir de binlik motorda gördüğünüzü düşünün yani. Şimdi sen bu motorda dibine kadar sürekli git abi git abi git dersen oradan bir güzel sana kol çıkarır. Masraflar böyle arda arda çatır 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 çatır. Yani o işin tadı kaçar abi. Harbi söylüyorum, o işin tadı madı kalmaz. Zehir olur motor size. Zaten motor yeterince kendi başına standart bakımları şunu bunu masraflı bir alet. Ve zaten bunu adam kolay kolay biraz zevk için alır yani bunu. Ee, ben mesela Ankara'da oturuyorum. Ankara'da üç ay, dört ay, hadi beş ay binebiliyorsun. Ondan sonra binemiyorsun. Kışın nereye biniyorsun? Yani normal şöyle az bir şey buzun yerin üstünden geçtiğinde bile zaten böyle bir motor hemen yoklar yani. Sonuçta bunlar pis makineler abi. Gidişi için ne söyleyebilirim? Hadi bir gidelim. Şöyle bir çalıştırayım ben motoru. Şöyle çalışırken de etrafından göstereyim ben böyle. Hatta egzoza yaklaşsam sesi daha iyi duyabilirsiniz herhalde. Gayet bence güzel bir egzoz. İşlevli, benim beğendiğim bir egzoz. Ses bu yani. Aşağı yukarı aldığın ses bu. Ha, gaz verince ne oluyor? Böyle bir ses.
Evet, şöyle devir bazında da göstereyim. Yani gayet üç bin devire, dört bin devirde motor için güzel bir ses çıkarıyor. Böyle ortalığı biraz parçalayan bir şey. Geceleri bundan dolayı bayağı bir <laughs> komşular beni kovalıyor ama ne yapalım yani. Fazla da aslında şey yapmam ben öyle. Akşam rahatsız edecek şekilde gaz vermem, kimseye rahatsız etmek istemem de oluyor. Şimdi şöyle ufaktan gidelim. Göstereyim ben size. Şöyle dikkatli bir şekilde çıkalım. Evet, soldan soldan, oradan değil. Ha. Evet, şöyle düz yola çıkalım, devam edeceğim anlatmaya. Şimdi biraz açık dursun, terledim valla. Bak mesela bu motorda yani altı bin yedi bin devirden sonra bu motorlarda performans o devirlerden sonra çıkar yani. altı bin yedi bine gelirsin abi. Bak şu an altı bindeyiz. Şeyi takip edin göstergeyi, bak yedi bin. Sesinden gidişinden sekiz binden sonra ben mesela gidiyor ama ee, zemin asfalt kötü olduğu için yani demin de fark etmişsinizdir. Mesela devir saati şöyle aşağı yukarı aşağı yukarı yapıyor. Çünkü lastik yerden kesiliyor. Tüm çukurlara tek tek girdik valla. Lastik yerden kesiliyor. Havada boş dönüyor. Öyle olunca da aşağı yukarı aşağı yukarı temas ediyor. Ama dur şöyle hafiften gazlayayım ben. Yani kesinlikle e, bu egzoz olayından falan da düşük devirlerde bu makine şimdi sekiz binden sonra, yani bunu ciddi bir şekilde söyleyebilirim. E, bambaşka bir şey dönüşüyor yani. Asıl o zaman motor oluyor. Şimdi zaten bunu binlik bir ins-, binliğe binen bir insan altı yüze geri dönüşse, R altıya binse çok rahat bir şekilde anlar yani. Ya binlikle altı yüzde kıyaslanmaz. Şimdi mesela ben motora nasıl geçtim? Ee, ben üç motor değiştirdim. İlk başta bir kat tarzı motorum vardı.
İlk başta bir kat tarzı motorum vardı. Ondan sonra R yirmi beş aldım. Ondan sonra R altı, yani Yamaha gittim hep. Hep Yamaha gittim ben. Ya motordan memnun muyum? Ya bu motoru üzmezsen abi bu da seni üzmez. Ya bu her zaman böyledir. Arabada da böyledir. Yani diğer motorlarda da olsa, tamam diğer motorlar belki motora göre biraz daha şeydir. Yani sonuçta daha yüksek çeviren bir motor benim bildiğim yok. Yani hatta R altının yirmi bin çeviren modeli bile vardı. Daha sonra adamlar, e, sorunlarla baş edemeyince artık şey yaptılar yani. yirmi bin üretmediler. iki bin yedi iki bin sekizlerde oluyor bu. Yani yüksek devirli makine seri atiktir ama makine motoru yorar yani. O yüzden on sekiz bin devir çeviriyor bu makine. Yani gayet iyi. Gidişidir, şudur budur. Zaten ses olarak da duyuyorsunuzdur. Bir de yani mesela benim mikrofonum kaskın içinde, ön cam full kapalı. Ben kendi sesimi zor duyuyorum şu an. Yani kaskın içinden insan kendi sesini duymaz mı? Duyar. Ben zor duyuyorum, zor duyum, duyduğum için de ister istemez, e, biraz yüksek konuşuyorum. Mikrofon sesimi alır mı almaz mı emin olamadığım için. Ondan dolayı, e, böyle şeyler oluyor. Şimdi bu motorun, e, biraz dezavantajından bahsedelim. Abi bu motor başta da söylediğim gibi bu motor pist motoru. Bu motor bildiğin pist motoru yani. Bu şehir içinde kullandığım motor yapılmamış. Bak ben, e, Z sekiz yüze de bindim Kawasaki. Naked bir motordu o. Ondan sonra Suzuki'ye de bindim. Hayabusa'ya da bindim. Ve şunu söyleyebilirim ki, e, yani hiçbiri şu motorun verdiği ısıyı alttan vermiyor. Bak ben Z sekiz yüze bindim. Motorun ısı doksan beş dereceydi. Ama alttan hiç, hiç ısı gelmezdi yani. Hiç ısı gelmiyordu ve gayet rahat böyle püfür püfür sürüyorsun. Ama bu makinede R altıda ben doksan beş derece görünce o alttan gelen sıcaklık direkt zaten ayağın değerse yanar abi, onu söyleyeyim. Ayağın değdiği zaman yanar. Onun haricinde bu motorda, e, benim boyum bir seksen altı. Bu benim için bir avantaj. Yani bu motora bineceksen bence, e, en kötü boyunun bir seksen, bir seksen iki olması lazım. Yani niye ıslak ya? bir seksen, bir seksen iki olması lazım diye düşünüyorum ben. Tabii o benim düşüncem ama ya şimdi bir yetmiş adam da binabilir ama rahat edemez. Çünkü bu motor, e, konfor aramazsın bu motorda. Yani konforlu racingler var mı? Var ama bu motorda konfor aramayacaksın. Yani oturuşu olsun, gerek şey olsun. Yani gördüğünüz gibi şu şekilde aşağı falan hızlandığında eğildiğin zaman Şimdi şehir içinde mesela ben dur kalk çok yaptığım zaman, trafiğe girdiğim zaman ölüyorum yani. Sürekli şöyle kollar yani düz şey olduğu için durduğumda falan sürekli şöyle şöyle yani. Rahatsız. Ama boyun avantajın varsa, yani kol boyun falan da uzun olacağı için gayet rahat sürüyorsun. Yani benim için çok da rahatsız diyemem. Gayet iyi bence. Onun haricinde şöyle burada bir düzlük var. Düzlüğe çıkalım. Düzlükte biraz gazlayacağım. Tabii yolda boş olursa şansıma. Gidişini, hırçınlığını oradan size makinenin göstereceğim. Buralarda gayet ha işte güzel gibi diyeceğim de. Yani şahsen şu motorun sesinden Yalnız bakalım.